Bu ne oğlum, sen niye böyle yürüyorsun amına koyayım?
Lan nasıl oluyor bu?
Kayıyor.
Oha. Dur. Yürüyüşünü izle.
Birbirimize çarptık amına koyayım. Somebody come get her, she doesn't like
Hayır! Nasıl
Kazanamazsınız. Ben kaybederim.
Evet bu arada. Patladı.
Ananın ama.
Arkaladım onları. Dalın. Oğlum Furkan öldün mü?
Çaresizlik.
Oğlum sen ne öldün?
Ölmüş mü?
Furkan ölmedi oğlum. Furkan yaşıyor mu?
Tamam da ölmüş yani.
Furkan yamuldu amına.
Oğlum bana fokus attı sürekli. Kimseye vurmadı ki.
Nasıl lan? Amına koyayım <laughs> her skill bana attı.
Emre ne öldü?
Hayır oğlum, bütün kombosunu bana attı ben.
Ben gidiyorum.
Onu öldüm yani.
Bakıyorum bana atmış. Burada böyle yazıyor.
Kardeşim dönmüş demek ki. Senden önce bana attı.
Oğlum 10 saniyelik fight'ta tüm skill'lerini nasıl atabilir?
Ben yokken biz vardık.
Kardeşim amına koyayım, alt F10 aldım göstereceğim ya. Allah Allah.
Yok ikiniz de yemişsinizdir, adam alan vuruyor.
Ben inanmıyorum, ikiniz de yemediniz amına.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Barona bir şeyler oluyor olabilir.
Ya yok, kimse vurmadı, ben canımı aldım götüme soktum amına koyayım.
Hayır sen bilerek yemişsin. Ben stun yedim orada kaldım. Bana attı amına koyayım. Sen
Bilerek yemişim ne ama oğlum, ben de stun yedim. Şurada stun yedim. Bak maç geçmişini açacağım. Amına koyduğum yerinde sanki.
Kanka sen isteyerek yedin ama ben gördüm orada.
Allah Allah.
Lan anan.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Buraya ölmek yasak.
Ya ama bak şimdi ADC ve şu koca ayı arasındaki farkı görüyor musun?
Şuraya. Wow. Bam bam bam. Ne oluyor?
İmdat! İmdat!
Dur ben Chansela alıp geliyorum. Siz oraya.
Tamamdır, bizim bir tane gidiyoruz.
Ben benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Siktir git peşimden.
Tövbe. Salak. Ya niye köşeden köşeden gidiyorsun?
Ulaş alandan mı çıktın kanka?
Abi çıktım.
O ne lan, şen mi var?
Aynen. Voley iktirmiyor mu?
Böyle daha yani bir planı var onun, bekle bakalım.
Bitirmiyor galiba.
Bir de base atsa ya üstüne. Ne gülerim amına.
Duydu bu arada.
Evet.
Duydu.
Duydu gülme. Sikim ne yapıyorsun lan burada pezevenk?
Lan öl öl. Ama kanka.
Sonra geliyor ya bir daha.
Merhaba.
Merhaba.
Şu çalıya bak, şu çalıya. Bak bakalım biri var. Ne demek yok ki, canım var. <laughs> Ben sana savaşmayı değil ölmeyi de.
Sadece benim için aldın değil mi?
Gelme. Gelme. Siktir git.
Hepsi senin.
Siktir Yanıma gel, yanıma gel, gel, yanıma gel, gel, yanıma gel, gel.
Enayi herkes abi.
Selam Burkay, ben base'e geri dönüyorum.
Manam bitecek bak, o kadar kalkan atma. Manam. Ya.
Aa, iki kuleden de hasar.
Başka hiçbir amacım yok.
Ya anladın ama.
Bunu yaptım.
Beyler Sinan'a küfür etmeyin abi, çıkacak şimdi.
Ya
Söyleyeyim.
Ben de geçen şey yaşadım abi. Abimin de
Bir şey denedim olmuyor.
Teyzemi biliyorsun.
Kanka öldürüyorlar.
Chansela bu hareketi unutma.
Dur bir dakika.
Onu sikeyim.
Allah kahretsin.
Ya bırak artık peşini bırak.
Aa! Aa, raporla raporla.
Ben gidiyorum, intihar edeceğim.
Oğlum artık amına kodumun urgotu.
Meti mi vardı?
Nereye gitti?
Tatlısı küfürsün amına koyayım. Manyak
Tatlısı kurdu.
Ebelerini siktim, oyna oyna.
Nam nam.
Benim çocuğum içeride böyle varsa diğerinin ensesinde, diğerinin belinde pencereden fırlatırdım ya.
Hangi orospu evladı hayıra verdi?
Lan cana bak bu ne?
Gülüşe bak.
Geceleri ağlama.
Hiç şişman değilim senin olmak.
Şişman değilim senin ol. Amına koyayım lale.
Oh sağ ol.
Göt.
Şey mi vuruyor şu an? Gerçek mi vuruyor?
Çok iyi tepki veriyor.
Bu arada çok stunları var. Katayı durduramamaları çok saçma.
O ne?
Derken.
O ne? Orada bir şey yürüdü geçti. Onu gördünüz mü? Ben hasta mı oldum?
See you later suckers. Ananı sik.
İhtiyacım var.
Oyalayın yarı oya.
Lan ne yaptın?
<laughs> Ne yapıyorsun? Onu size atmıştım ben.
Ay ben pas geldi diye topa vurdum.
Bakayım. Adam çalınızda oturuyor. Bizi beklemeye çalışıyorsunuz 2 saattir.
Yeni geldi.
Oha uçtum ben.
Başına bak.
İzle. İzliyor mu?
İzliyorum.
Of. Abi o
Ver şunu. Ver şunu.
Ben şunu.
Orada biz... Oğlum back.
Oğlum bakar mısın? Teşekkür ederim. Tabii ki de bakarım babacığım. Sana babacığım diyebilir miyim? Çok yakın hissettim çünkü.
Ah!
Nasıl lan?
Ellerim acıyor, ellerim acıyor.
Emre Güngör.
Ya bu nasıl oldu ya? Bir de dans ediyoruz.
Ah.
Ne oldu Cansel? Niye kadar?
Gel!
Buraya.
Vur vur.
Kontrol bende yap. Kontrol bende. Işınlan.
3 yıldır vuruyoruz adama.
Gel gel Cansel gel bir yere gideceğiz.
Karşı 5 kişi var. 5'inde de stun var ya.
Gel al bu maviyi.
En verimli yol buydu büyük ihtimalle ulti kullanmak.
Kötü daldım galiba. Dalmasaydım orada daha iyiydi ama olsun 4 ve 1 ve şey 3. 2 bir dakika.
Aynen.
5.
Bak. 6, 7.
Oh, oh, oh.
Ya yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Oha, ben hayatımda böyle şey yemedim daha.
Ya sen <laughs> al işte öldün, mutlu musun? <laughs> Adam öldü.
Hız bası.
Hadi Emre hadi.
Hız bası.
Orası çık oradan ama.
Odamdaki örümceği takip edin. <laughs> Dolabın altına girmişti.
Ay bir de şey ya. Alev adam ya.
Çık oradan.
Alev püskürtücüyü çıkarmıştık.
Adam mısın? Gel bakalım adam mısın değil misin görelim.
Bomba geliyor abi.
Arkadaşlar hazır olun. Bunu kimse beklemeyecek.
<laughs> Ulti atacak şimdi kafasına.
Kimse beklemedi abi.
Bence bekliyordu ama.
Bence beklemiyordu.
Daha çok şok.
Gözüme girecek amına. Kaç şapka var oğlum?
Bak kafam yamuldu bak. Kafam yamuldu.
1, 2, 3, 4. Amına koyayım sayamıyorum. Amına koyayım onun ultisi yok değil mi?
Oraya bir ulti attım.
Ama öleceğim, tamam kaçtım oh. Güzel, güzel. Çok iyi abi. Elinize sağlık.
Yan odadan Serdal abi gelecek götünü sikecek şimdi.
Sağda sağda.
Kaçtı adam ama geliyordu buraya geri döndü.
5 kişi adamı yürüyoruz.
Lan.
Lan.
Ananı sikeyim.
Oğlum en can az olan.
Harbi.
Abi birisi...
Ejder ejder.
Kim bu Malphite? Bu hangi Malphite?
Oğlum nasıl anlayacağız?
Malphite, Malphite.
14 yıl
Yok yok.
Dans et dans et.
Kontrol 2 kontrol 2.
Eyvah. Eyvallahsın. Allah kahretsin ya.
Aha.
Ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Salak gibi attım gittiğimi bilmiyorum.
Çok iyi.
<laughs> Attı çarpmattı orası. I become so dumb.
Dumb. Bunu aldım falan.
Ha şu an almayı denesene. Alt F10 yap bakalım bir. Yanda çıktı mı?